Dünyaya tabi olur gidersin, keyfini yaşarsın, edersin, ne olursun söyle. Hayvandan farkını kendi kendine sun bakalım, nasıl sunacaksın? Eğer kalbin yoluna düşmediysen, kalbi Allah'a döndürmediysen, hak ile beraber olmayı kendine vazife bilmediysen, söyle hayvandan farkın nedir? Ben secde ediyorum Allah'ın. Ta işte aç interneti gör, kaç tane hayvanın Allah'ın önünde secde ettiğini gösterdiler. Kaç tane hayvan da yapıyor bunu, yapmıyor mu? Ve in min şey'in illa yusabbihu bihamdihi. Her şey Allah'ı tesbih eder. Ayet-i kerime bu. Hayvan da secde ediyor. Yani bedenini, kalıbını secdeye getirdin diye kendini harika bir şey addetme yani. Kalbini Allah'la edemiyorsan insanlığının daha farkına varamadın demektir. Bütün Müslümanlar, bütün insanlar sorsunlar kendilerine. Allah'la olabiliyor mu benim kalbim? Olabiliyor mu? Yok. O zaman ne yapmam lazım? Yüzmeyi bilmiyorsam bir yüzme öğretici hocaya gidiyorum. Yazmayı bilmiyorsam yazmayı öğreten hocaya öğretiyorum. Okumayı bilmiyorsam onu da. Çalışmayı bilmiyorsam ustanın yanına gidiyorum. Allah'ı bilmiyorsam Allah'ın bilenin yanına gitmem diyor. Hepsi öyle. Ya okumak nedir? Yazmak nedir? Yüzmek nedir? Bu seni insan yapan hasse değil bunlar. Allah'ı bilmek, tanımak seni insan yapan hasse. Onun için sana verildi verilen. Öyle değil diyor işte. Böyle işte çokluğa tabi olursak ve in tuti' eksera men fil ard yudilluke an sabilillah. Yeryüzündekilerin çoğuna tabi olursan Allah'ın yolundan sapıtırlar. Ayet açık ve net. Sapıtıyorlar ve sapıyor insanımız. Vahhabisiyle, selefisiyle, başka gruplarıyla, hepsiyle İslam'a yükleniyorlar. Sakallı bir tanesi öyle yaptı, bütün sakallıları mahkum ediyorlar. Öteki ayeti kerime okuyor, selefisi, Vahhabisi. Tek hedefindeki tasavvuf ehli Müslümanlar. Ne gavurun gavurluğuyla ilgilen de bir şey. Beraber olmamız, birlikte olmamızın tamamen önünü baltalıyorlar her türlü. Ama dediğimiz gibi ihlasla Allah'ı isteyeni baltaya vuracak kimse yok. Onun hırzına, onun hisnına zarar verecek kimse yok. Bu Vahhabi Selefi taibesi diyor Şeyh Efendi. Azar azar bayağı insanları bozuyor. O zaman azmış. Bugün çok yaygın. Bak bugün bir kardeşimiz geldi Somali'den. Diyor ki çok enteresan, onların yaptığı oyunu bilelim diye yani. Bunlar mevlid kutlamak şirktir, bid'attır diyor. Etiyopya'nın yönetimi Hristiyanmış galiba. Etiyopya'dan bahsediyor. Ve de <laughs> mevlid kutlamaya karar vermiş devlet. Bu Vahhabilerin yarısı mevlid kutlamaya katılmış. Devlet karar verene kadar, yani gayrimüslim bir devlet karar verene kadar mevlid kutlamak şirktir diyenler, gayrimüslim bir devlet kutlayın mevlütü deyince beraber katılmış, kutlamışlar. Yani bir nizamı, uslubu, sistemi yok bunların. Bunların ana esası ve kanunu Müslümanların birlikteliğini bozmak. Parçalayalım, ona müşrik yaftası yapıştıralım, buna kafir yaftası yapıştıralım. Böylece onların yolundan kimse gitmesin, onları kimse takip etmesin. Kime ama bu oyunu yapabiliyor? He? Ortalıkta kavak yaprağı gibi sallanan Müslümanlara yapıyor bunu. Nereden bir rüzgar eserse o tarafa dönen Müslümanlar var ya.
Onlara yapabiliyor bunları. Sapa sağlam, Efendimizin yoluna girmiş, sapa sağlam o yola tutunmuş olanlar, onları hiçbir kasırga yolundan edemez. Sallayamaz, sendeleyemez bile.